Fotoğrafını çektik, ertesi gün karaladılar bu işi. Şunlar falan var ya, bu tuğlalar, bunlardan böyle bir işte mason falan, şuradaki üçgenleri piramit gibi falan algılayıp böyle masonlar Çankırı'ya geldi falan diye <laughs> böyle bir haber yaptılar. Bu işi böyle şuradan başlayıp sonuna kadar üstüne Alperen Ocakları yazdılar. <laughs> Çizdiğimiz, yaptığımız her şeyde bir politik bir şey arıyorlar. Garip bir şekilde. Yani öyle bir niyetim yok. Ben sokağa stak yazarken ya da bir resim yaparken aslında insanlara arasından böyle bir politik bir gerilim vermek istemiyorum. Zaten ortam çok gergin yani. Hani gerek yok benim ekstra bir şey yapmama. Bir kültür merkezinin duvarını boyamıştım. Bombing yaptım gece. Bunu bir açılış sırasında Vali Bey'in biraz zoruna gitmiş. Yani kim bu stak diye bulun deyip bir ricası olmuş polislerden. Onlar da sağ olsunlar çok kolay bir şekilde buldular yani. <laughs> Hani okuldan bir arkadaşımı alıp sen staksın deyip korkutup güzel bir itiraf almışlar. O da beni gösterip önlerine attı tabii. Sonra işte e, pazartesi günleri şehirlerin bu olağan güvenlik toplantılarından birine katıldık. Tabii vali beni merak ettiği için hemen böyle gittiğim anda bir tepki gösterdi. Ne lan bunlar falan diye öyle. İşte direkt şey aradı yani, siyasi bir şey var bunda diyor. Yani bu kadar fazla niye yazıyorsun ki diyor. Neden stak yani? Bir anlamı var bunun ve biz çözdük dedi. Dedim bir anlamı yok. Sosyalist Toplumcu Anarşistler Kulübü'nün dedi kısaltmasıymış bu. <laughs> Dedim öyle bir kulüp yok yani hani. Allah'tan öyle bir kulüp yok bu arada. Olsa gerçekten biterdi muhtemelen. Öyle bir korkutmak için bana öyle bir şey de çıkardılar ama tabii yani yaptığım işin onunla hiçbir alakası yok aslında gerçekte de. Ben tüm çocukluk boyunca Ankara'daydım. Ankara'nın böyle getto sayılabilecek semtlerinde, Sincan'da, Etimesgut'ta büyüdüm. Sonrasında da işte lise dönemlerime doğru grafitiyle tanıştım. Hayatım aslında oradan sonra biraz değişti. Kendi içinde kuralları olan, kendi benliği olan bir alt kültür grafiti. Hip hop'un bir alt kültürü aslında. Bu çekişme acayip hoşuma gitti. Yani böyle battle kafası. En çok ben olmalıyım, ben çok sokakta ben var olmalıyım kafasını sevdim.
İnşallah. Altı gibi burada olacağım. Rabbim nasip ederse. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Işıkla yaptım.
Bence bir şey değil.
Hadi o zaman iyi eğlenceler. Teşekkürler.
Görüşürüz Mustafa amca, güle güle.
Sine beş.
Adama da mister Putin diyoruz ama en son bir gün bana sövecek herhalde.
Sen niye dememiştin Putin diyorsun?
Oğlum selam veriyorum böyle, o da alıyor lan.
Ya diğer grafiticilerle çekişme illaki var yani. Şimdi aynı ortamı paylaşıyoruz. Ben daha öne çıkmalıyım isteği hep olduğu için ya bazen tatsız olaylar da olabiliyor ama şey yoktur. Yine de dediğim gibi kimse kimseye yani onun işlerini komple kapatayım raddesine gelmedi şu an Ankara'da iş.
Bir baktım çalışmaların üstünde biri böyle tabii tabii karalıyor ilk sene.
Tabii üniversite zamanları.
İsmail Dingili tüm işlerimi karalamış. Ben de gittim. Kim lan bu diye böyle arıyorum. Sonra bunun arkadaşları getirdi dedi. Aa, bu çocuk bu dedi abi dedi falan dedi. <laughs> O zaman da biraz atarlı böyle küçük falan da.
Ne yazıyor?
Rask. Toy.
Rast.
Dedim kim bu Toy? Ben dedi pişman değilim dedi.
Allah Allah.
Aklım hala yapmadım
Peki, peki, peki Turbo ne dedi?
Şimdi Ankara'da hep şey vardır ya, Ankara'nın denizi yok, Ankara'nın denizi yok. Böyle grafitici, birkaç grafitici bir araya gelince hadi o zaman su altı teması yapalım. <laughs> Öyle bir olay var. Ya Ankara'yı genel olarak seviyorum. Ya Ankara'da yaşamayı da çok seviyorum. Şehri de seviyorum. Yaptığım işlerin içinde Ankara imgelerinin olmasından keyif alıyorum yani. Ya galeri ve grafiti işi şöyle. Ya ben sokak sanatı işlerinin çok galeride böyle grafiti olarak adlandırılıp satılmasını doğru bulmuyorum yani. Bu yüzden bunu eleştiren bir iş yapmıştım. Böyle sprey boyalardan bir e, keserek oluşturduğum bir enstalasyon iş vardı. İşte galeriye girdikçe sprey boya tüm özelliğini yitiriyor ve aslında sokak sanatı olmuyor'yu anlatmak için işin ismini de sokağa dönüş koymuştum. Yine galeriye girdiğimiz bir sokak sanatları adı altında böyle bir karma bir sergiye iş istediler. Oraya da fuck off yazdım, bir tuval gönderdim ve dedim tam girişin karşısındaki duvarı istiyorum. Oraya da koydum. Aldılar, astılar falan filan. Sonra dedik yani sergi açıldıktan sonra ya dedi çok fazla dedi şey geliyor buna dedi fuck off. Ne demek? Yani <laughs> dedim ki siktir git demek. <laughs>
The view is better from the top. Back against the wall, I just wanna ball. I'ma get it even if I have to crawl. I got my back against the wall. I just wanna ball. I'ma get it even if I have to crawl. I want it all. I just wanna ball. I just wanna ball.
Ya bombing çok ayrı bir olay. Yani grafitinin aslında özü o diyebilirim hani. İllegal grafitiler, bu hızlı yapılan. Zaten beni grafitiye karşı heyecanlı tutan olay da bu.
We gon' crush, we gon' crush all our enemies. We gon' grind, we gon' grind, we gon' make them see. We gon' crush, we gon' crush all our enemies.
Neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Sonuçta sokaktasın. Ya polis var. <laughs> Polis bir şey yapmasa da var yani. Yani bu heyecan beni biraz aslında bombing konusunda dik tutuyor. Grafitiyi sevmemi sağlayan şey aslında biraz o.
This is your time to shine, now go and do it.